Merhaba İçerik Zamanı izleyicileri. Bugün sizlerle Çinli otomobil devi B Y D'nin üst segment elektrikli sedan modeli olan B Y D Han'ı inceleyeceğiz. Türkiye pazarında büyük bir heyecan uyandırması beklenen bu modelin tahmini çıkış tarihi, fiyatı, özellikleri ve rakipleriyle karşılaştırmalarını paylaşacağız. Türkiye'deki elektrikli araç pazarını etkileyecek olan B Y D Han'in tüm detaylarını öğrenmek için videoyu izlemeye devam edin. B Y D ve Han modeli. Kısaca B Y D ve Han modelinden bahsedelim. B Y D, elektrikli araç sektöründe Çin'in en önde gelen üreticilerinden biri. Üst segment bir sedan olan B Y D Han, lüks bir elektrikli araç deneyimi sunmak üzere tasarlandı. Bu araç, özellikle geniş iç mekanı, yüksek performansı ve teknolojik donanımlarıyla dikkat çekiyor. Han, Çin ve Avrupa pazarında çoktan popüler hale geldi ve Türkiye'de de üst segment elektrikli sedan pazarına güçlü bir giriş yapmayı hedefliyor. Türkiye'ye gelişi ve tahmini fiyatı. B Y D Han'in Türkiye pazarına iki bin yirmi beşin ilk yarısında gelmesi bekleniyor. Türkiye'deki elektrikli araç vergi düzenlemeleri ve teşvikler dikkate alındığında, Han'in başlangıç fiyatının iki virgül beş milyon Türk Lirası ile üç milyon Türk Lirası arasında olması tahmin ediliyor. Bu fiyatlandırma, B Y D Han'ı premium elektrikli araç segmentinde Tesla Model S ve Mercedes E Q E gibi rakiplerle aynı kategoride konumlandırıyor. B Y D, Han modeliyle Türkiye'deki üst segment kullanıcıları hedefliyor. Batarya ve menzil. Han, B Y D'nin gelişmiş L F P, lityum demir fosfat, batarya teknolojisini kullanıyor. Bu batarya hem dayanıklılık hem de güvenlik açısından öne çıkıyor. seksen beş kilowatt kapasiteye sahip bataryası, yaklaşık altı yüz kilometreye kadar menzil sunuyor. Uzun yolculuklar için ideal olan bu menzil, Türkiye gibi geniş coğrafyaya sahip ülkelerde büyük avantaj sağlayabilir. Hızlı şarj özelliği sayesinde ise yüzde otuzdan yüzde seksene yalnızca otuz dakikada ulaşabiliyor. Motor ve performans. Han'in dört tekerlekten çekiş seçeneğiyle çift motorlu bir versiyonu mevcut ve bu motor kombinasyonu üç yüz seksen kilowatt güç sağlıyor. Bu özelliklerle sıfır yüz kilometre hızlanmasını sadece üç nokta dokuz saniyede tamamlayarak yüksek performans sunuyor. Özellikle güçlü hızlanma ve dengeli sürüş dinamikleri, lüks sedan kullanıcıları için çok cazip. Dış tasarım. B Y D Han, aerodinamik bir tasarıma ve premium bir dış görünüşe sahip. Akıcı çizgileri ve keskin ön farlarıyla oldukça etkileyici bir görünüme sahip. Aracın sportif ve zarif hatları, üst segment bir elektrikli araç arayan kullanıcılar için dikkat çekici.
L E D aydınlatmalar ve krom detaylar, Han'in lüks kimliğini öne çıkarıyor. İç mekan ve konfor. İç mekanda geniş ve konforlu bir alan sunuluyor. on beş nokta altı inçlik dönebilen dokunmatik ekran, dijital gösterge paneli ve deri kaplamalarla oldukça premium bir iç mekan deneyimi sunuyor. Ayrıca, Han'in kabin içinde kullanılan yüksek kaliteli malzemeler ve geniş oturma alanı sayesinde uzun yolculuklarda bile üst düzey konfor sağlanıyor. Güvenlik özellikleri. B Y D Han, güvenlik açısından oldukça donanımlı. Çarpışma önleme sistemi, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı gibi birçok gelişmiş güvenlik özelliği mevcut. Ayrıca B Y D'nin geliştirdiği Blade batarya teknolojisi, yüksek güvenlik standartları sağlıyor ve yangına dayanıklı yapısıyla öne çıkıyor. Diğer teknolojik özellikler, Han, Apple CarPlay, Android Auto, kablosuz şarj gibi günlük kullanım için pratik özelliklerle donatılmış. Araç içi sesli komut sistemi, internet bağlantısı ve sürüş destek teknolojileri ile sürücülere kolaylık sağlıyor. Bu teknolojiler, Han'in üst düzey bir kullanıcı deneyimi sunmasını sağlıyor. Rakip modeller ve kıyaslama. Türkiye pazarında B Y D Han'in en büyük rakipleri arasında Tesla Model S, Mercedes E Q E ve B M W i dört gibi modeller bulunuyor. Tesla Model S, performans ve menzil açısından avantaj sağlarken, Mercedes E Q E'de lüks donanımı ve markasıyla öne çıkıyor. B Y D Han, uygun fiyat, geniş menzil ve yüksek performans kombinasyonuyla bu modellerle rekabet edebilir. B Y D, Han modelinde sunduğu donanımlarla rakiplerinin gerisinde kalmayacak bir elektrikli sedan deneyimi vaat ediyor. Kime hitap ediyor? B Y D Han, premium bir elektrikli araç arayan ve yüksek menzil, konfor ve teknolojik özellikleri bir arada isteyen kullanıcılar için ideal bir seçenek. Özellikle Türkiye'de lüks segment elektrikli araç arayışında olan kullanıcıların ilgisini çekmesi bekleniyor. Kapanış, B Y D Han, Türkiye'de üst segment elektrikli araç pazarına güçlü bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Performans, güvenlik ve teknolojik özellikleriyle dikkat çeken bu modelin, Tesla Model S ve Mercedes E Q E gibi premium elektrikli araçlarla rekabete girmesi bekleniyor. Sizce B Y D Han, Türkiye'de beklenen ilgiyi görebilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz, daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.